İnan peygamber ölmedi, sağdır. Arafat Dağı da bir yüce dağdır. İnan peygamber ölmedi, sağdır. Ravzasına vardım da gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Ravzasına vardım da cennet bahçesi, oradadır nebilerin yücesi. Ravzasına vardım da cennet bahçesi, oradadır nebilerin yücesi. Kıyamette ümmetlerin öncüsü, seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Hain nefsim can evimden vurmuşlar, bu nefsin elinden bıktım efendim. Bu nefsin elinden medet efendim. Sana gelirken yolum soruldu, çok ağladım gözüm yaşı sel oldu. Sana gelirken yolum soruldu, çok ağladım gözüm yaşı sel oldu. Ay nefsim, nefsim şeytan ile bir oldu. Bu nefsin elinden medet efendim.